Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere Konya Spor Lisesi 2020 Yetenek Sınav Parkuru'nu tanıtacağız. Başlama noktamız beyaz çubuklar, birinci istasyonumuz öne takla, ikinci istasyonumuz denge tahtası. Burayı da geçerek üçüncü istasyonumuz olan 3 kilo ağırlığındaki sağlık toplarını renklerine göre yer değiştirme arkadaşlar. Bunu da yaptıktan sonra bir sonraki istasyonumuz olan handbol topu ile 4 metre mesafeden duvar pası yapacağız arkadaşlar. 5 adet. Bunu da tamamladıktan sonra voleybol topu ile 1,5 metre mesafeden 5 adet parmak pas ya da manşet pas yaparak bu istasyonumuzu da tamamlıyoruz. Sonraki istasyon 6 adet çift sıçrama, sıçrama tahtası. Bu istasyonumuzu da tamamladıktan sonra minyatür kaleye futbol şut penaltı çekiyoruz arkadaşlar. Bayanlar 3 metre, erkekler 5 metre mesafeden isabetli bir atış yaptıktan sonra son istasyonumuz olan basketbol topu ile 6 adet slalomumuz var. Bu slalomu da yaptıktan sonra sarı hunilerden geçerek sınavımızı bitiriyoruz arkadaşlar. Bir de bu parkuru uygulamalı olarak görelim.